Özellikle hayvanlarda hayvanların kan ve vücut sekresyonlarıyla temasla da bulaşabilir. Peki hayvanlar nasıl enfekte oluyor? Hayvanlarda kenelerin virüsü bulaştırmasıyla enfekte oluyor. Evet, bir diğer bulaş yolu, yolu ise Kırım Kongo kanamalı ateş enfeksiyonu olan hastaların kan ve diğer vücut sıvılarıyla temas ile de bulaşabilir. O yüzden Kırım Kongo kanamalı ateşi olan hastaları mutlaka izole odaya alıyoruz. Yanına sağlıklı bireyleri almamamız gerekiyor. Hastayla temas e, durumunda temas izolasyonu, damlacık izolasyonu, e, burun tamponu uygulayacağımız zaman solunum izolasyonu yani sarı yaprak işaretini e, uygulamamız gerekiyor. Evet, korunmada bunlardan da bahsedeceğim. Klinik olaraktan Türkiye'de bazı bölgelerde endemiktir. Özellikle Kelkit Vadisi'nin olduğu bölgede bu Hyalomma cinsi kene popülasyonu yaygın. O açıdan hani bu bölgelerde yapılan çalışmalarda Hyalomma cinsi kenelerin yoğun olduğu saptanmış Kelkit Vadisi'nin olduğu bölgelerde. Ülkemizde Çorum, Sivas, Tokat, Çankırı illerinde yaygındır.